Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maydanoz döner versus
Öncü döner.
İlk defa hayatımda tavuk dürüm yiyeceğim. Çok merak ediyorum. Normalde ben vejetaryendim. Şey vegandım pardon.
On dakikalık yemek zevkim için hiçbir hayvanın zarar görmesini ve öldürülmesini doğru bulmuyorum.
Baktım, baktım köpekleri bile uyutuyorlar.
Lezbiyen oldum.
Dedim bari ben yiyeyim yani. Ben çok sıkıntı olmaz. Arkadaşlar maydanoz dönere geldik şimdi. Sessizce video çektiğimizi fark ettirmeden. Çünkü ben ünlü olduğum için şimdi beni tanıyıp bol bol koyabilir. Arkadaşlar eksi yanı var. Ee, servis çok geç geliyor. <laughs> Bekliyoruz. Bir tane söyledik bile. Bakalım. Umarım gelir. Evet arkadaşlar ilk dürümümüzü aldık. Şimdi önce gidiyoruz. Maydanoz döner poşetiyle öncüye gir demişsiniz. Onu da yapacağız. Serdar yapacak mıyız?
Yapacağız.
Arkadaşlar bu Serdar'la ilk video. Bu da Toki Prospect ekibinde vardı.
Sereme cenemeler falan.
Ama ayrıldı sonra. Taha'yla kavga ettiler. Taha'nın annesine falan şikayet etti. Çok <laughs> niye şikayet etti harbiden Taha'yı?
My name is Optimus Prime.
Evet arkadaşlar market suyu mu yoksa çeşme suyu mu hemen onu da puanlayalım. Hazır o videoda eller çıksın. Kürt su bulunca çok <laughs> tehlikeli. Market suyu mu çeşme suyu?
My name is Optimus Prime.
Market vardı.
Market mi çeşme mi?
Çeşme.
on üzerinden puanla çeşmeyi.
on iki.
Evet arkadaşlar aldık dönerleri. Döner mi dönmez mi?
Dönmez. Bu arada beyler, öncü daha çok bekletiyor. Almayın.
Evet önce de bayağı bekledik bu arada. Ama öncü daha iyiydi sanki. Ha? Ha, öncü daha iyiydi.
İyi olan tek farkı biber koydu amına koyayım.
Evet biber koydu.
Ama bu bir jest.
Zaten biber kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Zaten biberden beş sıfır öne geçti.
<laughs>
Yani beş puan önüne başlattım. Evet, kokusu daha kimin daha güzelse yüz puan öne geçer. Teyze. Arkadaşlar ikisi de aynı para. Kaç para verdim buna?
on lira fark. yüz otuz lira.
yüz otuz bu bakın. Bu da şu şekilde göstereyim. Biri sarı maydanoz, kırmızı öncü. Biri yüz otuz, diğeri yüz yirmi.
yüz yirmi.
on lira önde olduğu için bir sıfır. Evet şimdi ben öncüden yazı tura. Ben öncüyüm, sen maydanozsun. Maydanozdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar maydanoz sadece bunu verdi. Öncü bakın.
Öncü kraldır bak bak.
Bak şundan verdi. Zaten yani bizim evde bile bundan yok yani. O kadar zengin. Arkadaşlar maydanozu açıyorum.
Ma oğlum. Ters açtım.
Ki güzel kokuyor. Arkadaşlar ben şöyle bir şey gösteriyorum bakın. Kokuyorum.
Kokuyorum.
Güzel.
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 Biraz kuru ama güzel.
Hoş. Hoş görünüyor. Isırıyorum.
Ben, ben mi ısırayım? Dolaylı öpüşüm ananı sikeyim. <clears throat>
Yer misin abla?
Sağ ol yavrum. Şimdi bir tane gül alamayacaksınız değil mi?
Teyzem, yarın burada ol, yarın manitayla geliyorum.
Yemin et.
Allah çarpsın yarın manitayla burada olacak. Ama seni görmem lazım.
Ama bana bak. Ama başkasından almayacaksın. Sözünde kalıyor.
Asla. Asla. Bak nakit bile çektim ha, seni bekliyorum.
Sözünde kalıyor.
Sözümdeyim abla.
Ey ya bak delikanlı sen de şahitsin bak.
Şahidim. Ve
Aha burada. Bana bak burada göreceğim seni bak burada.
videoyu da çekiyorum abla.
Ey hadi Allah
Olmadı atarım.
My name is Optimus Prime. We are autonomous robotic organisms.
Bir bakalım.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, öncü birazcık büyük.
Onun
Allah var büyük yani. Bakalım. Büyük. Şimdi arkadaşlar öncünün en önemli tarafı bu sektörde öncü olması. <laughs>
<laughs> Beklenmedik hareketler.
Evet, açtıktan sonra aynı kuruluk bu arada.
Görüntüsü hiç güzel durmuyor.
Evet. Koku bak, bu arada tarçın kokuyor.
Maydanoz daha güzel kokuyor.
Evet, tarçın kokuyor.
bir sıfır.
Al sen ısır, diğerini ben ısırayım. Nasıl?
Daha kuru.
Harbi mi? Bakın arkadaşlar, bu da böyle. Bu da böyle bakın. Bakın renkler bile farklı görüyorsunuz. İçi böyle bakın. Bu beyaz, bu kırmızı. Türkiye.
Öncü dönerin tek farkı maydanozunu şey ne may <laughs> mayonezini çok koymuşlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aşırı fazla mayonez tadı geliyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bu daha güzel.
Siktir git.
Ben ver bir merak ettim. Bak. Ben bundaki o tarçın tadını çok seviyorum. Bunda o yok.
Tarçın diye aldığın tat aslında mayonez. Bu daha güzel.
Hı.
Bak. Maydanoza kuru dedik. Öncüden daha sulu.
Sos az. Harbi az. Bak.
Ama bundan iyidir. Bak bunda sos bile gelmiyor.
Ama bundan çok çok daha iyi. Bunda sos gelmiyor. May- mayonez geliyor.
Bu arada bunun lavaşı daha kalın. Şu öncünün lavaşı daha fazla kalın.
Al şu altından. Evet.
O yüzden et tadı gelmiyor. Maydanoz büyüktür.
Evet ya uzun ama et yok içinde yani. Ama parası olarak da on lira daha fazla. on lira da lavaş parası zaten.
Et yok çünkü tavuk aldık. <laughs> Ben bunun sosunu yalarım.
Ya. Harbi
Ben de var. <clears throat> Turşu yiyor musun sen?
Bu öncü. Ha. Bu öncü güzel bak. Çok kötü değil.
Ama maydanoz varken güzel değil.
Evet abi yani.
Gel gidelim bir tane daha maydanoz yiyek benden olsun.
Hmm. Keyifli.
Güzel. Ben beğendim.
Beyler sonraki durağımız K F C.
Arkadaşlar bu kadardı. Çok bir şey yok. Maydanoz üzerine ben on üzerinden gagalı olmasaydı on üzerinden on verirdim. Gagalı gördüm. on üzerinden sekiz.
sekiz dedim.
sekiz.
Maydanoz mu?
Hı hı.
sekiz.
sekiz. Bu da altı.
Bu mu altı?
altı abi ben.
Siktir git. Ben buna beş veririm.
Daha kötüsünü daha kötüsünü yemiştim.
Daha kötüsünü yemedim. Bu Hatay soslu dürüm falan fistan anlamında en kötüsü budur. Yemeyin amına koyayım. Öncü yemeyin.
Ben beğendim ya. Ya çok kötü. Ama çok kuru abi ya. Boğazdan gitmiyor. Ne arkadaşlar? Siktirin gidin amına koyayım.